Evet, şöyle basit bir örnekle başlayalım. Hemen ne yapıyorum? Birinci adım, akım yönlerimi belirliyorum. Buna I1, bu ikinci göze de I2 diyorum. Bu şu anlama gelir. Buradan I1 akımı geçer. Buradan I1 akımı geçer. Buradan I2 akımı geçer. Buradan I2 akımı geçer. Bunu unutmayalım. Denklemleri yazarken bundan istifade edeceğiz. Şimdi I1 akımının birinci gözün denklemlerini yazıyorum. Birinci göz denklemleri. I1 akımı burada nasıl bir gerilim düşümü oluşturulacak? K'ları yazmıyorum. Sonuç miliamper olsun. 6 I1. Buradan gelecek artı 6 I1. Buradan da I2 geçtiği için eksi 6 I2 eşittir. Ne olacak arkadaşlar? 12. Yani şuraya önceki konuda anlattığım gibi Kirchhoff'un gerilimler kanununu uyguladım. Şimdi ikinci göz, buraya Kirchhoff'un gerilimler kanununu uygulayacağım. Şuradan başlayayım. 3 3K'lık dirençten hangi akım geçiyor? I2 akımı geçiyor. Artı geldim buraya 3. Geldim. Artı 6 I2. Burada bir de ne var? Eksi 6 I1 eşittir 0. Yani 9 I2 eksi 6 I1 eşittir eksi 3. Şimdi şu iki denklemi kullanarak, hadi bunu da 12 I1 eksi 6 I2 eşittir 12 dedim. Şimdi bu iki denklemi kullanarak I1 ve I2 akımlarını hesaplayalım. Burayı 2 ile çarparsam 18 I2 eksi 12 I1 eşittir eksi 6 olacak. Burası 12 I1 eksi 6 I2 eşittir 12. Bunlar gitti. 12 I2 eşittir 6. I2 eşittir 1 bölü 2 miliamper. I1'e bakalım. Buradaki herhangi birinde I2 yerine yazalım. Yani 12 I1 eksi 3 eşittir 12 diyorum. I1 eşittir 15 bölü 12. Evet, benden neyi soruyordu? I0'ı soruyor. I0 neye eşit bu durumda? I1 eksi I2'ye eşit. I1 15 bölü 12.
Eksi I2'm de 6 bölü 12 diyeyim. Sonuçta ne çıkacaktır? 9 bölü 12 miliamper, yani 3 bölü 4, yani 0,75 miliamper bulunacaktır. Evet, basit bir uygulama. Şimdi aynı uygulamayı başka bir şekilde yapabilir miyiz? Buna bakalım. Bu sefer bakın I1 akımımı böyle seçiyorum. Bu I1 ve I2 akımımı yine böyle seçiyorum. I1 denklemimi yazacağım. Yani birinci göz denklemimi yazarsam burada 6I1 artı 3I1 artı 3I2, bu direncin üzerinde hem I1'den hem de I2'den bir gerilim düşümü olacak. Artı 3 geldim. Eksi 12 eşittir 0. Bunu düzenlersem 9I1 artı 3I2 eşittir 9. Şimdi ikinci gözü yazacağım. Yine buradan başladım. 3 I2. Bu 3K'dan yine aynı zamanda I1 de geçiyor. 3I1 artı 3 geldim. Buradan artık sadece I2 akımı geçiyor. Artı 6 I2 eşittir 0 dedim. 9I2 artı 3I1 eşittir eksi 3 oldu. Şimdi şu iki denklemden I1 ve I2'yi hesaplayacağım. Yani burayı 3'e bölelim. 3I1 artı I2 eşittir 3. Burayı 3'e bölelim. 3I2 artı I1 eşittir eksi 1. Şimdi dikkat ederseniz burada benden istediği I0. I0 akımı neye eşit olacak? I2'ye. Çünkü I0 akımı 6K'lık dirençten geçen akım ve 6K'lık dirençten sadece I2 akımı geçiyor. Fakat benim kabul ettiğim I2 akımı aşağıdan yukarı geçiyor. Onun bana sorduğu I0 akımı şuradan anladığım üzere yukarıdan aşağı geliyor. Yani benim I2'yi bulmam yeterli. Yani burayı eksi 3 ile çarparsam eksi 9 I2 eksi 3 I1 eşittir 3 yapacaktır. Bununla bunu götürdüğüm zaman eksi 8 I2 eşittir 6.
I2 eşittir eksi 6 bölü 8 veya 3 bölü 4 miliamper, eksi tabii ki. Eksi çıkmasının sebebi, tekrar ediyorum. Ben I2 akımını bu yönde gidiyor kabul ettim. Yani 6K'lık direnci düşünürseniz I2 akımı bu yönde gidiyor. Onun bana verdiği I0 yukarıdan aşağı geliyor. Değeri 3 bölü 4 ama eksi. Çünkü benim bulduğum yönle onun bana verdiği yön birbirinin zıttı.